Herkese yeniden merhaba ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Şimdi bu videoda aslında bu hafta hiçbir şey yapmayacaktım ve biraz dinlenecektim vlogmas öncesinde ama yine duramadım. Çünkü bence tatlı bir video olabilir diye düşündüm. Hemen Vlogmas'ın bir gün öncesine bu videoyu koymayı düşünüyorum. Yarın Vlogmas günü olacak benim için. O yüzden çok heyecanlıyım buna da. Seyahatten geldik. Seyahatin bir hafta öncesi, seyahatin kendisinin olduğu hafta ve bu hafta alışveriş yapmadık aslında doğru düzgün. Aslında bu hafta hiç yapmadık, geçen hafta yapmadık. Ondan önceki haftada sadece meyve sebze almıştık ve çok bir şey almamıştık. Daha çok kilerimizi ve buzluğumuzu kullanmaya yönelik bir plan çıkartmıştık aslında. Bu haftada dedim ki hala alışverişe gitmeden <laughs> bugüne kadar geldik. Bugün günlerden çarşamba. Bir şekilde de geldik yani bugüne dedim. Bunu bir videoya alsam güzel olabilir. Çünkü artık yaptığım ve size göstermeden yaptığım şeyler içime sinmemeye başladı. Kendi kendime yapmak istemedim bunu ve dolapta ne varsa yemekleri yapacağız bu hafta birlikte. Öncelikle bir pazartesi günden başlayalım. Ne yedik? O günü hiç kayda almadım. Bir tane bile fotoğrafım yok o güne ilgili. <laughs> Ama hatırladıklarımı hemen söyleyeceğim. Daha doğrusu unutmadan hemen söyleyeceğim. Tabii ki hatırlıyorum. Buzlukta zaten limonumuz vardı. Taze gıda olarak sadece maydanozumuz vardı. Hala maydanozumuz var. İşte yarısı falan duruyor paketin. Buzluktaki son lahmacunlarımızı buzluktaki bir limon ve maydanozla birlikte tükettik. Çok da güzel oldu. Yanına da bir tane peynirli pide koymuştum diye hatırlıyorum. Bunu da zaten Türk haftasında Lidl'dan almıştım. Yanlış hatırlamıyorsam ama öyle olması lazım. Bu büyük peynirli pidelerden. Zaten ondan da bir tane kaldı buzlukta hala. Sonra akşamına da bir peynir tabağı yaptık. Çünkü tüketmemiz gereken bir peynirimiz vardı. Biraz işte kendi yaptığım ekmekten yedik. Dondurulmuş çilek. Yanında da herhalde bir şey yemedik diye hatırlıyorum ama belki bir çorba yemiş olabiliriz ama emin değilim bundan. Dünden bahsedeyim. Ha pardon, e, mercimek çorbası yaptım akşamına. Tamam, mercimek çorbası içtik. Dün mercimek çorbasını hiç içmedik ve yıllardan sonra ilk defa mercimek çorbası yaptım. O kadar yapmamışım ki açıkta kırmızı mercimeğimiz varmış ve ben bunu unutup farklı bir paket açtım. Yani hiç açıkta olacağı aklıma gelmedi. O kadar ki mercimek çorbasıyla alakamız yokmuş yani. Bu aralar hep yağızlı çorba, ya tarhana falan gibi yemekler yaptığımız için mercimek çorbasını es geçmiştik. Ama nedense İtalya'ya gitmeden hemen önce çok soğuk da hava burada ve bir mercimek çorbası yapmayı çok istemiştim. O yüzden aklımdaydı. Geldikten sonra da yaptık nitekim. Evet, dün biraz karışıktı. Dünü zaten çektim. Zaten dünden <laughs> sonra bu videoyu çekmek aklıma geldi. Dün bir e, hatta Elimde de bakayım, bir yandan da çektiğim görseli şu anda ekrana ekliyorum. Dün aslında birazcık şöyle karışıktı. Çünkü çok fazla e, ürün vardı dolapta ve dedim ki hani bunlarla bir karışık tabak yapalım. Brüksel lahanası bir kutu duruyordu buzlukta. Onu haşladım. Sonra bu mantarlı Ukrayna mantısı çok uzun zamandır bizimle ve her yemeğin yanına birazcık yapmaya çalışıyorum. Birazcık buharda pişirip ondan sonra tavada böyle biraz yağ ile çeviriyorum. Bir şekilde yemeklerin yanında gidiyor, akıyor diyebiliriz. Sonra kendi yaptığım ekmeğim ve üzerine de artık tarihi çok yaklaşan Dardanel ton balığımız vardı. Onu kullandık ve böyle bir öğle arası yaptık. Bence çok da güzel oldu. Bir tane vanilyalı bir puding buldum dolapta. Yine çok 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 <laughs> eskiden aldığım. Ve bir sürü süt almıştık indirimden ve hepsi kilerde duruyordu. Aslında bu kadar çok markete gitmememizin bizi kurtarmasının bir nedeni de evde çok fazla sütün olması ve yoğurdun olmasıydı. O yüzden mutluyum. İyi ki indirimden bir sürü süt stoklamışım. Birazcık tabii ki şeker ve vanilya özü de koydum. Vanilyalı puding olduğu için. Zaten şekeri kendileri öneriyor. Hani yapımda koymanız gerekiyor. Çünkü şekersiz. O yüzden o çok güzel oldu. Ve arkasına o gün, daha doğrusu dün akşam yine ekrana koyuyorum. Tavuk suyuna çorba yaptık ve pirinç noodle'umuz vardı. Sonuncusu kalmıştı. Onu da burada tüketmiş olduk. Çok da güzel oldu. Şöyle şöyle yapıyorsam ben telefondan bir yandan da <laughs> bakmaya çalışıyorum çünkü ne yaptığımıza. Böyle yapsam iyi olacak. Bu ara çok fazla dondurma yapıyorum evde ve <laughs> kremiyi buraya koydum. Burada duruyor zaten şu anda. Aslında bazımız hep şöyle oluyor. Biraz süt, muz ya da işte süt, çikolata sosunu iyice karıştırıyorum. O bir var buzlukta. Çikolata sosu ve sütü karıştırdığım bir karışım. Muz ve süt var. Aynı şekilde bir dün onu yaptım. Çok güzel oldu bu arada. Muz ve sütü kaba koydum. yirmi dört saat beklettim ve bu ara eğer bu makineniz varsa hani o çıkarttığınız kabı birazcık da suyun altında gevşetmeniz aslında tavsiye ediliyor. Onu da yaptım artık. Sonra üzerine neler koydum? Buraya koyarım. Asla tahmin edemezsiniz. Bal kabağı tatlısından kalan şurubumuzdan koyduk. O kadar değerli bir şurup oldu ki bu. Bir kere daha yaparsam yine saklayacağım. Geçen sefer ne yapmışım hiç hatırlamıyorum. Umarım atmamışımdır ama hiç kıyamadım yani bu yıl böyle bir şey yapmaya. Atmamışımdır diye düşünüyorum. Yine bir şey de değerlendirmişimdir ama iki üç yıl olmuştu o yapalı. O yüzden tam hatırlamıyorum. Kar gibi oluyor. Dondurduğunuzu light ice cream'e basınca. Birazcık süt koydum. iki kaşık şurup, şurup koydum ve iki üç tane de pötibör bisküvi koydum. O kadar güzel oldu ki bakın anlatamam. Şimdi kıvamına bakmanızı istiyorum. Yani normal bir dondurmadan, marketten aldığınız dondurmadan hiçbir farkı yok. Tabii ki katkı maddesiz ve tabii ki evde yaptığınız bütün malzemelerle. Müthiş oldu. Hobbit izledik bununla birlikte. Dedim ki bu bu kadar güzel olunca dün gece de birkaç tane daha baz hazırlayalım istedim. Kilere baktım. Bir tane Hindistan cevizi sütü almışım organik marketten ve çok uzun zamandır bizleydi. Tarihi de yaklaşmak üzereydi. Ziyan olmasını hiç istemem bilirsiniz. Onun için onun yarısını Koyup birazcık da çilek koydum, dondurulmuş çilek. O yüzden bugün onu yaparız. Ama ondan önce de aklıma çilekli dondurma yapması geldiği için de süt ve çilek de koymuştum. Şu anda buzlukta üç farklı bazımız var. Bugün yine güzel bir tatlı yapacağız bununla birlikte. Sabah tabii ki, tabii ki artık bu kadar sadece buzluktan ve kilerden beslendiğimiz günlerin olmazsa olmaz yemeği Tuğçe yemeğini yaptım. Bu sefer çok fazla karıştırmadım. Yeşil mercimek kullanmadım. Sadece soğan, salça kavurdum bunları. Üzerine de e, dolapta kalan buzluktaki bütün ıspanağı biraz da arpa şehriye koydum. Çok güzel bir çorba oldu. Yanına tabii ki kendi yaptığım ekmeği ısıtacağım ve kendi yaptığımız yoğurdu ekleyeceğiz. Çok güzel bir öğle arası bizi bekliyor şimdi. E, akşama da bir Meksika gecesi gibi bir şey yapalım istiyorum. Aklımda tortilla cipsimiz var bir tane. Çok uzun zamandır bizde olan. Bir tane avokadomuz var. Bir tane limonumuz var yine aynı şekilde buzlukta. Onlarla böyle bir sos yapacağız. Guacamole sosu deniyor galiba ama böyle soğansız falan yapacağım. Kinoaları ıslıyorum. Kinoadan güzel bir lavaş yapacağım. Pişireceğim. Mükemmel bir Meksika günü <laughs> bizi bekliyor akşam için. Öncesinde de kalan mercimek çorbamızı içeriz. Zaten herhalde bir kişilik mercimek çorbası var. Bir, birimiz Tuğçe yemeği yer. Muhtemelen ben yerim. Mert de mercimek çorbasının kalanını içer ve güzel bir akşam menüsü yine bizi bekliyor. O yüzden güzel oldu yani bu da. Ve böyle hani bu hafta yine mutlaka gideceğiz bu arada artık hani sebze meyve almak için. Neredeyse gideceğiz. Ama buzluğun çoğunluğunu boşaltmak bana o kadar iyi geldi ki anlatamam. Şimdi size hemen buzluğun kalanını ve buzdolabını şöyle bir gösteriyorum. Öncelikle bu tarafı göstereyim. Bu iki rafta sadece etlerimiz var ve et türevi olan her şey. Şurada lahmacunlarımız vardı, artık yok. Biraz önce bahsettiğim peynirli pide de burada. Bu da biraz önce soğanların kalanı. Burada sadece dondurulmuş çilek var. Burası sadece soğanlarımız. Burada da komşularımızın bize bıraktığı etler var. Eti bırakırken bize hediye ettikleri balık. Bu biraz önce bahsettiğim Hindistan cevizi ve çilekli bazımız. Bu normal sütlü ve çilekli bazımız. Bu da çikolata soslu ve sütlü bir baz. Mascarpone peynirleri. Şurada da birkaç çeşit peynir. Hemen bu dolaba bakalım. Burada zaten birkaç tane açıkta bakliyatımız var. Burası boş. Burada biraz önce bahsettiğim mercimek çorbamız. Burada da açıktaki bakliyatlar. Burada da kalan peynirlerimiz, salça, tereyağı ve burada da sadece kalan zeytinlerimiz var. İçkiler var burada, altta Baileys'ler var. Burada birkaç tane sos ve bir tane de turşu. Hemen bu buzluğa geçelim çünkü burayı oldukça boşalttık. Burası sadece muzlar, biber, çok az patates kızartması, bir tane avokado, bahsettiğim limonlar, edamame. Sonra burada bütün dondurulmuş sebzelerimiz var. Hepsini buraya koydum ki neyimiz var neyimiz yok görelim. Burada da sadece ekmeklerimiz var. Zaten çok az kaldı. Baumkuchen. Bu biraz önce bahsettiğim Meksika karışık sebzesi. Bu çok iyi oldu. Bunu kullanacağız akşam. Bu da Yani artık son sefere kalan bu mantarlı mantı. Zencefil şatları, burada sadece bezelyemiz var açıkta. Yeni yaptığım poğaçalar, granola barlarımız ve Meltem'lerin getirdiği berlinerler. Bir tane de pizzamız var sadece. O yüzden çok iyi gidiyoruz. Hemen buraya bakalım. Yumurtamız, soslar, kalan yoğurtlarımız. Biraz önce bahsettiğim Hindistan cevizi sütünün kalanı, kalan maydanozlar. Buralar bomboş zaten. Sonra burada sadece balzamik sirke, süt, birkaç tane şarap, kalan süt, sular ve kalan balkabağı şurubumuzla pumpkin spice şurubumuz. Kileri de şöyle gösterebiliriz. Oldukça iyi durumdayız. Burası daha çok böyle abur cubur gibi olan yerler. Yukarısı sadece makarna ve birkaç tane çikolata. Yukarısı çerezler. Sonra buraya indirimden bulup koyduğum bütün unlar. Burada çok bir şey yok. Sadece kedi dili ve e, tahin pekmez. Burası da kalan bakliyatlarımızın aslında hepsi. Burada kapalı olan her şey var. Burası da daha çok konserveler, işte böyle küçük sütler ve domates sosları gibi düşünebiliriz. Şurası yine açıktaki bütün ürünler, bunlar sonbahar ürünleri. Burada daha çok ton balıklarının tahin pekmez, fıstık ezmesi gibi olan ürünleri burada tutuyoruz. Burası da pastacılık malzemeleri. Bugün akşam yemeği için buzluktaki kolay olan <laughs> bir menüyü tercih ettik aslında. Bunun yarısını kullanırım yüksek ihtimal, bu patates kroket. Ve bunun da yarısını ya da dörtte birini kullanırım herhalde. Ve dünden kalan birazcık da patates kızartmamıza, onu da Mert'e kullanacağım. Aslında güzel bir menü olacak. Ama dediğim gibi birazcık kolay. Çok da az olacak çünkü birazcık saat geç oldu. Şimdi saat altı. altı olduğu için saatte akşam yemeğimiz de yoktu bugün. Onun için birazcık böyle kolay ama az bir menümüz var. Yarın <laughs> güzel yeriz diye düşünüyorum. Yarın öğlen özellikle ve yarın da Kızılcık Şerbeti günü. Güzel bir makarna yapacağız. O yüzden yani onu düşünerek şu anda az yiyebiliriz. Bu kadarını fırına koyacağım. Bu da bir sonraki sefer için buzluğa gidiyor. Son kalan buzluktaki Baumkuchen'un aslında geçen yıldan yarım kalan buradaydı. Bunu da yiyoruz. Yanına da espresso. Ve buzluktaki ürünler bitince <laughs> çok iyi hissediyorum.
Yani aslında dolapta ne varsa yemekleriyle başladığımız bu videoda dün market alışverişi yaptık. Onun için taze makarnamız ve taze pestomuz var. Bunlar zaten evdeydi. Onun için şu an çekimi çekmeyeyim mi çok kararsız kaldım ama yine de olmasaydı makarnamız vardı ama hiç pestomuz yoktu aslında. Buna uygun bir menü mü değil mi artık bilmiyorum. Evet, şimdi acı yağ yapacağız. Şunu kullanacağız çünkü bunu yıllar önce almıştık bir yılbaşı pazarından ve henüz kısmet olmadı açmak. Şimdi bugün de aslında acı yağ yapmak için marketten böyle güzel bir acı biber arıyorduk ama halbuki varmış evde. Şöyle bir bakınca aslında ben de fark ettim. Güzel oldu. İyi ki bulamamışız. İyi ki de hani elimizde ne var diye bir bakmışız. Şimdilik bunu denemek için bu arada bayağı <laughs> kokuyor. Bayağı acı acı kokuyor. Şöyle bir
Ben de bakabilir miyim tabii şey. Oo bu şey.
Bu güzel değil mi?
Aynen.
Bundan koyayım mı? Bayağı koyayım mı?
Elini el, el- elini korkak alıştır. <laughs> Ben sana öyle söyleyeyim.
Gerçekten mi?
Bu arada çok e- zehir gibidir o.
Şöyle yapalım. Şöyle dibine kadar, hani bir kaşık, bir dolu kaşık kadar kullanalım bir. Aslında bakacağız. Hani buna umudum büyüktü ama <laughs> yine de bir bakmak istiyoruz, denemek istiyoruz önce. Bunu da yerini açacağım şimdi bunun için. Çiğ yiyeceğimiz için özellikle bu Crafty olanı kullanmak istedik. Şöyle. Zaten bu bayağı koyu bir yağ. Şuraya kadar falan bir koyacağım ki acısını bir görelim. Biraz beklesin. Hatta makarna bile yetişir belki biraz. Hiçbir yerde bulamıyorum şu hizmet kalitesini.
Değil mi? Ellerine sağlık sevgilim.
Ellerimize sağlık. Ve burayı da çok sevdim. Yani böyle üstünden gelen çiçek. Burada kabuklu fındık ve kabuklu yer fıstığının aynı zamanda şurada da meyvenin olması tam bir sonbahar kış durumunu gösteriyor bence. O yüzden çok sevdim burayı. Peki burada acı yağımız var. Denemek için biraz çorbanın üzerine koyabiliriz aslında. Tarhana çorbası, kendi yaptığımız yoğurt, kendi yaptığımız bu yulaflı poğaça, zaten bunu çokça gösterdim. Yine <laughs> kendi yaptığımız kaymak ve bal. Galiba burada sadece tarhanayı ve balı dışarıdan aldık. Geri kalan her şey ev yapımı ve çok da güzel. Şimdi Çorbayla birlikte bu küçük poğaçalardan yiyeceğiz. Yine ev yapımı demişken tabii ki yaptığımız ekmekleri de ısıtacağız ve kaymak ve balla böyle güzel bir yemek sonrası tatlı keyif yapacağız. Evet, bugün günlerden pazar ve bu pazara hem ekmek yaparak, buzluğa atarak hem de simit yapmak geldi aklıma. Onu da yapıp böyle bir sürü buzluğa atacağım çünkü buzlukta artık birkaç tane, birkaç dilim ekmeğimiz kaldı. Onun için böyle buzlukta bir şeyler olsun istiyorum. Simitin tarifini <laughs> buraya ekliyorum. ChatGPT'den aldım. Dedim ki bana bütün simit tariflerini tarar mısın lütfen ve tutan bir simit tarifi verir misin diye bu tarifi takip edeceğim. Şimdi hamur karışımlarını yapayım. Sıkılmamanız için yaptıktan sonra göstermek istiyorum. Yoksa çok uzun oluyor. beş yüz gram un, bir yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz ve bir paket mayayı böyle ekledim. Bunların hepsini kuruları önce bir karıştıracağız. Sonra da üzerine üç yüz milim su ve on gram da sıvı yağ ekleyeceğim. Ayçiçek yağı ve bu bayağı bir süre tezgahta mayalanmak üzere. Evet, şimdi de tezgahın bu tarafına geçtim daha aydınlık olsun diye. Pastacılık malzemelerimin olduğu çekmecede bu ürünü gördüm. Bir tane daha varmış hatta bizde ama bu da biraz böyle ekşi maya özü gibi düşünebiliriz. Ama bunun tarihi biraz geçmiş. ChatGPT'ye sordum. Dedi ki bu toz olduğu için hani tarihinin geçmesinin hiçbir önemi yok. Sadece hani e, gerekli maya kabarıklığını vermez. Onun için ekstra maya kullanman lazım. Tadını hala verir dedi. <laughs> Onun için de iki ölçüye bir tane kullanacağım. Hani tadı da birazcık daha az yoğun olsun diye. Yine iki ölçü yapıyorum ve tek maya kullanacağım. Çünkü artık yarı yarıya maya kullanıyorum. Şimdi buraya sıvıları karıştırdım ve yüz gram kadar çavdar unu kullanayım mı diye düşünüyorum. Yoksa üstünde mi kalsın diye. Belki yine sadece üstünde bırakırım. Çünkü çavdar unu çok sevmedim. Onun için bu pizza unuyla da buna devamını koyacağım ve sadece karıştıracağım. yirmi dakikaya bir pişecek. yirmi dakikaya bir katlayacağım. Sonra burada da şöyle duruyor şu anda simit hamurumuz. Bunu da bunun ikinci katlaması sonrası artık altmışıncı dakikada olur diye düşünüyorum. Bunu pişirmeye başlayacağım. Sonra hatta bunu hazırlamaya başlayacağım. İşte pekmeze batıracağız. İşte rulo yapacağız falan. Ondan sonra bunun katlamasını yaparım. Sonra bu pişer. O pişene kadar bunun katlamasını yaparım ve sonra da bu pişer diye bir planım var. O yüzden simiti önce yapmak akıllıcaydı. İkinci katlamayı yapıyoruz. Teşekkür ederim. Şimdi gerek yok.
Nasıl? Vur ve katla. Vur ve katla. Tamam. Bu tamam. Simiti aslında kırk beş elli dakika sadece bekletmek gerekiyor ama bir üstü çok kurudu. Onun için üstünü kapattığım halde kurudu. Onun için şöyle bir katlamak istiyorum. Bu arada bu yani şeker olduğu için mi daha farklı bir şey oldu.
Evet, hiç aynı hamura benzemiyor. Aynı unla falan yaptığını düşünüyorum aşağı yukarı.
<laughs> Evet. E, aynı onunla yaptım ve gerçekten bu da bu arada sıvı yağ var. Onda zeytinyağı var. O kadar <laughs> güzel görünüyor ve o kadar güzel kokuyor ki. Şöyle sadece şöyle yapacağım. Ve bu bir yarım saat daha dinlenecek. Kahvaltımız hazır. Ben kendime böyle yaptım yumurtayı. Mert'inki haşlanmış. Bir kahvaltı salatamız var. Tabii ki simit. Simitle başlıyoruz daha doğrusu. Tereyağı, tahin pekmez ve zeytinle. Birazdan çayımız da gelecek. Gerçekten çok iyi oldu bugün. Sabahtan beri konuşuyorum ve hiçbir şey e, kaydetmemişim. <laughs> Hindistan cevizli ve çilekli dondurma yapacağız. Çünkü Hindistan cevizimiz yarım ve onu bir kere daha yapacağız. Bugün ya da yarın, hani bugün şu yenme potansiyeline göre. Tam olarak şöyle görünüyor. Sadece Hindistan cevizi ve çilek var içerisinde. Light ice cream'e basacağım. İlk önce şöyle aslında biraz toz gibi bir yapısı oluyor. Ama bunu birazcık sıvılaştırmak gerekiyor. Zaten asıl kıvam şimdi değil, bir sonraki aşamada. İçine birazcık süt koyacağız sıvılaştırmak için. Birazcık tat vermesi için. Çilek reçeli. Şöyle reçel ekledik. O yüzden bir bunların yapısına bakmam lazım. Bak yapısı şöyle.